Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Melon Sandbox 48. bölüm hem de milyoner yarışmasıyla hepinize hoş geldiniz. Arkadaşlar, özür dilerim. Şöyle silelim. Şimdi biz hemen girelim. Melon Sandbox 48. bölüm. Bizim takım ne yapıyormuş bakalım. Bakalım neler neler olacak bugün. Hırsız vardı ve o öldü aslında. Aslında o ölmedi arkadaşlar, ölmedi. Ve ölmediklerini de biliyorlar. Hırsız fena biri, öyle kolay biri değil arkadaşlar. Özledik mi Melon Sandbox'umuzu? 48. bölüm başlıyor. Arkadaşlar, size bir haberim var. Ne oldu? Ne oldu Melon? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Arkadaşlar, ne oluyor? Herkes iyi mi? Arkadaşlar, size bir haberim var. Ne haberi doktor? Milyonere katılalım mı? Yani sadece birimiz. Ben katılmam. Çünkü ben televizyondan izlerim. Ben de katılmam. Peki ben katılırım. Sen mi katılacaksın Melon? Tamam. Neden milyonerlere katılalım? Çünkü maalesef şey var ya, hırsız aslında ölmemiş. Ne? İyi de o aside düşmüştü. Ölmesi lazım. Paramızı dün gece çalmış. Vay vay çahal. Peki gidiyor muyum? Hadi git bakalım. Hadi görüşürüz. Televizyonu izleyeceğim ben seni. Yani hepimiz seni izleyeceğiz. Hatta televizyonu bile kurabiliriz. Kenan şöyle.
Şunu kur. Arkadaşlar, açıyorum. Sayın seyirciler, Milyoner'e hoş geldiniz. Bugün bir sürü yarışmacı katıldı ama sadece bugünlük bir kişi katılacak. O da çok güzel bir yarışmacımız. Melon Sandbox'tan katılan biri. Yarışmacımız dıgı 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 dı. Melon Sandbox TV AT Milyoner ATV'de. Evet, ilk yarışmacımız Melon geliyor. Hoş geldin Melon. Hoş buldum Kenan Bey. Nasılsın? İyi, sen yarışmaya başlayalım mı? Ve kendini de tanıtabilirsin. Merhaba Kenan Bey. Kenan Bey, sizin sakallarınız var mıydı ya? Ana, sakallarım da çıktı. Birkaç gün sonra ayrılacağım ben maalesef.
Şöyle pantolonumu da giyeyim. Ayakkabım. Şimdi nasıl hissediyorsun kendini? Sana nasıl, sen neden buraya geldin? Neden, anlatır mısın biraz? Kenan Bey, maalesef bizim dün gece bir paramız çalındı. Bir hırsız çaldı. Onun için de bu milyoner yarışmasına gelelim dedik. Öyle mi? Evet Kenan Bey. Peki. Şimdi sana tam tamına 13 sorum olacak. Eğer hepsini doğru bilirsen sana 5 milyon para vereceğiz. Ama 13 soruyu bilirsen ona göre. Tamam Kenan Bey. İlk önce ben sana bir soru. Burayı çok sevdiğin için mi geldin yoksa hırsız yüzünden değil mi? O zaman ben de eğer bu yarışmayı kazanırsan tam tamına sana 5 milyon TL vereceğiz. Şimdi ilk sorumuz gelsin. Milyoner başlasın mı? Başlayalım mı? Başlayalım Kenan Bey. Sevgili seyirciler, milyoner başlıyor. Hangisi bir hayvan değildir? A. Aslan, B. Kaplan, C. İnsan, D. İnek. Kenan Bey, cevabım C. 2500 TL'ye aldınız. Sırada ikinci sorumuz var. 5000 TL var. Soru gelsin. Hangisi Güney Kutbu'ndaki Güney Kutbu'nda en çok soğuk olan buzullarda en çok neler olur? Neler oluşur? A. Kar, B. Sis, C. Yağmur, D. Güneş. Kenan Bey, cevap A.
Tebrikler. 5000 TL'yi de aldınız. Sıra 2500'lük soruda. Üçüncü sorumuzu açalım mı? Evet Kenan Bey. Bu soru matematikle gelsin. 5 çarpı 5 çarpı 7'nin 5 çarpı 7'nin 5 çarpı 7'nin toplam, yani 5 çarpı 7 kaç eder? A 35, A 37, B 38, C 35, D 36. Kenan Bey, C şıkkı. C şıkkı son kararım. Evet. Dördüncü sorumuz. Biraz bayağı bir para var. Biraz hızlı ilerledik galiba. Kenan Bey, vallahi ben çok mutluyum. 5 milyon TL'yi alıp gideyim de rahatıma bakayım. Peki. Bir sonraki sorumuz. Damlaya damlaya göl olurum. Damlaya damlaya göl olurum anlamı nedir? A. Para kazanmak. B. Para araba almak. C. Yağmur yağmak. D. 2. Vücut satın almak. Cevap hangisi? Kenan Bey, bu soru para kazanmak son kararım. Bravo, bravo, tebrikler. Şimdi sırada 5. sorumuz var. 5. soru biraz zor olacak. Soru gelsin. Peygamberimizin adı Muhammed olduğu için Muhammed'in annesinin adı nedir? A. Amine, B. Fatıma, C. Şeyma, D. Halime. Kur'an kursunda. A. Amine. Son kararım.
Evet, şu anda 6. sorumuza geldik. Çok güzel para bu arada. Sen bu parayı kazanmak için mi geldin? Evet. Bu parayı kazanmak için geldim. Tamam. 6. sorumuz. Çok güzel bir soru. Ondan sonra bu sesli bir soru olacak. İlk dinleyeceğiz, sonra sorumuz gelecek. Şarkı gelsin diyoruz, değil mi? Hı hı. Dün bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha mı dönmek de yasak. Derya yakınları dünyadan uzak. Derya yakın. Dinlediğiniz Dünyadan Uzak şarkısını kim söylüyordur? A. A. Sefo, B. Çakal, C. İbrahim Tatlıses, D. Sakiler. Bu şarkıyı biliyorum ben. D. Sakiler son kararım. Sen buraya çok güzel umutlarla geldin, değil mi? Evet, bir deneyelim dedik. Para kazanmak için geldik yani. Evet, bir sonraki sorumuz. Ve yedinci soru, iki şıklı soru geldi. Birazcık zorlanacak. Futbolla alakalı artık. Sonra ülke falan. Ülkenin başkentleri. Hazır mıyız? Hazırız Kenan Bey. Ve yedinci sorumuz gelsin. Euro 2024'te Türkiye Gürcistan maçını kim kazanmış? Kaç kaç bitmiştir? A 3-1, B 2-1, C 1-1, D 1-0.
Kenan Bey. Buyurun. Peki ben jokerimi kullanabilir miyim bir tane? Vallahi orasına karışmıyorum işte. Joker mi kullanacaksın yoksa cevaplayacak mısın? Ben bu soruyu da biliyorum. A 3-1 son kararım. Değil mi? Biraz hızlı başlıyorsun değil mi? Aceleyle biraz jokerlerini kullanmıyorsun. Jokerlerimi bitirmek istemiyorum. O yüzden herkes jokerlerini kullanıyor. Yani onun için ben de jokerimi kullanmak istemiyorum. Peki. Ve şimdi doğru cevap. Helal helal olsun. Bakalım sıra 8. soru. Cristiano Ronaldo El Nasır'da Al Hilal'de elendi mi? A. Elenmiştir. B. Elenmemiştir. C. Berabere kalmıştır. D. Hiçbirisi de gol atmamıştır. Şimdi Ronaldo'nun ben hayranıyım. Joker'imi kullanacağım Kenan Bey. Kimi aramak istiyorsunuz? Ben telefon jokerimi kullanacağım. Evet. Kimi Pumpkin, Dragon ya da doktor. Kimi arayalım? Doktoru arayalım. Merhaba doktor bey, ben Kenan Bey. Milyoner yarışmasından arıyorum. Nasılsınız? İyiyim Kenan Bey, siz nasılsınız? Ben de iyiyim. Yarışmacımız Melon çok bir soruda takıldı. Seninle eşlik edecek. Soru gelsin. Ben de futbolla alakalı değil mi? Evet. Şimdi 30 saniye süremiz var. Eğer yaparsanız Melon bu soruyu yapacaktır. Hazır mısın? Hazırım. Doktor Bey, bu soruda Cristiano Ronaldo El Nasır'da oynarken Al Hilal'e elenmiş midir? A. Elendi, B. Elenmemiştir. C. Berabere kalmıştır. D. Hiç gol atmamıştır.
A elenmiştir. A mı? Evet. Teşekkür ederim. Doktora güveniyorum. A elenmiştir. Son kararım. Hmm. Şimdi dokuzuncu soru. Birazcık bu bayağı zor. Hem de sinemadan olacak. Ve Türk. Baş gelsin. Kemal Sunal. Kemal Sunal ne zaman hangi filmi daha hangi film hangi film yasaklı filmidir? A. Zübük, B. Zıbık, Zılıbık, C. Kibar Feyzo, D. Salako. Kemal Sunal'ı da seviyor ya. Kenan Bey, çok kolay sorular soruyorsunuz, biliyor musunuz? Çok basit soru. Cevabım, bak, çekilmeyi de var. Süre yok değil mi bunda? Evet, yok. Şimdi Kenan Bey, valla ben bu soruda takılmış olabilirim aslında. Bir bilmiyorsan da çekilebilirsin. Hiç fark etmez. Senin kararın ve senin düşüncen. Ben bunu valla emin değilim. Zübük diyorum. Evet, 10. soruya geldik. Çok birazcık bayağı zor. Bunu bilmen çok zor. 31 çarpı 2 kaç eder? A 56, B 62, C 1600, D 2500. Bu soru da basit Kenan Bey. Neden böyle kolay sorular soruyorsunuz? 62 son kararım.
Sen bu soruları çok biliyorsun galiba. Evet Kenan Bey. Çok zor sorsanız bile hep biz biliriz. Soruları çok iyi anlarız. Bu soruyu da bildiniz. İki sorunuz kaldı. 5 milyona az kaldı. Sen nasıl hissediyorsun? Kenan Bey, ben burada mutlu oluyorum. Şimdi bu da 12. 12. 11. sorumuz. Yani 11. sorumuz, özür dilerim. Hangisi bir doğal afettir? A. Yağmur. B. Sis. C. Yangın. D. Bulut. C şıkkı son kararım. Yani yangın. Dıngırıgıdık. Bravo. Şimdi 12. sorumuz gelsin. Hangisi bir eskiden Nasrettin Hoca fıkraları en öldü sahnesi hangisidir? A. Kazan doğurdu. B. Yoğurt. C. Giysi şeyi. D. Küleyhan'a geri binme. A. Kazan doğurdu. Bakın daha hemen cevap veriyor. Joker de kullanabilirsiniz. A cevap. Vallahi diyeceğim. Siz bilirsiniz. Oo, 1 milyon da geçtiniz. Şimdi son sorumuzu soruyorum. Bunu bilirseniz 5 milyon TL kazanacaksınız. 5 milyon mu? Çok iyi para. Ve soru gelsin. Hangisi eskiden Atatürk ne zaman öldü? A. 1985. B. 1980.
C 1938, D 1934. 5 milyonu kazanmak istiyorum. Buraya kadar geldiniz yani. Cevap verecek misiniz? Ve soru cevabınız ne? 1938 C son kararım. 9. Evet. Buraya kadar geldiniz. Artık size para ödülünüzü verebilirim. Evet, alıp kalkabilirsiniz. Artık 5 milyonu kazandınız. Ve istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her şeyi aslında, her şeyi. Kazandığınıza da inanamıyorum. Alabilirsiniz. 5 milyon TL burada. Buyurun. Teşekkürler Kenan Bey.
5 milyonu kazandım lan. Arkadaşlar, arkadaşlar, 5 milyon TL'miz var artık. İstediğimizi yapabiliriz. Ne? Öyle mi? Gerçekten mi? Sayın seyirciler, milyonerimiz bitti. Bir sonraki yarışmamız pazar günü. Hepinize mutlu akşamlar.
He, döner almış.
48. Bölüm sonu.